Sevgili çocuklar, noktalama işaretleri konusunun 3. etkinliğindeyiz. Aşağıdaki cümlelerin sonuna gelmesi gereken noktalama işaretlerine ait şekli dairenin içine çizelim. Şimdi cümlelerin sonuna gelmesi gereken noktalama işaretlerimiz var. Her bir cümleyi okuyacağız ve sonuna hangi noktalama işareti gelecek onu belirleyeceğiz ilk önce. Daha sonra bu işareti yapmayacağız dairelerin içine. Ne yapacağız? Bu işaretin sembolü neymiş, şekli neymiş? Onu bulup dairenin içine onu çizeceğiz. O şekli çizeceğiz. Örneği inceleyelim, daha iyi anlayacağız. Beni neden aramadın? Burada ne var? Bir soru var. Soru sorulmuş, cümlemiz soru anlamı taşıyor. Dolayısıyla ben bunun sonunda soru işareti kullanırım. Soru işaretine bakıyorum. Nokta, soru işareti ve ünlemin şekillerine bakıyorum. Soru işaretinin şekli üçgen olarak verilmiş. Dairenin içine üçgen şeklini çiziyorum. Bu şekilde yapacağız. Eğer nokta kullanmam gerekiyorsa dairenin içine yıldız çizeceğim. Ünlem işareti kullanmam gerekiyorsa dairenin içine kare çizeceğim. İkinci cümleye bakalım. Vah zavallı, çok üşümüş. Ne var burada? Bana ipucu veren bir kelimem var burada. Vah, vah zavallı. Bir acıma duygusu var. Öyle değil mi? Acıma duygusu, duygu bildiren bir cümle. Dolayısıyla sonunda ünlem işareti kullanmalıyım. Hemen ünlem işaretinin şekline baktım. Neymiş? Kare. O halde ben buraya kare çiziyorum. Devam edelim. Dün birlikte ders çalıştık. Dün birlikte ders çalıştık. Herhangi bir duygu veya seslenme var mı? Yok. Peki soru sorulmuş mu? Cevap verme gereği duyuyor muyum? Dün birlikte ders çalıştık. Hayır, soru da sorulmamış. Dolayısıyla sonuna ben ne koyarım? Nokta. Noktaya baktım. Şekli yıldız. O halde dairenin içine yıldız çiziyorum. Devam ettim. Eve gitmeden önce ona uğramış. Eve gitmeden önce ona uğramış. Herhangi bir duygu veya seslenme var mı? Yok. Peki soru sorulmuş mu? Cevap verme gereği duyuyor muyum? Hayır. O halde sonuna ne koyarım? Nokta. Noktanın şekli neydi? Yıldızdı.
Devam ettim. Eyvah! Minik tavşan düşecek. Burada bir duygu var değil mi? Bu kelimeden anlıyorum ben duygunun olduğunu. Eyvah! Minik tavşan düşecek. Bir korku var. Korku duygusu. Tavşanın düşeceğinden korkuyor. Duygu olduğu için sonuna ne koyacağım? Ünlem işareti. Ünlem işaretinin şekline baktım. Kare. O halde buraya kare çizdim. Ve son cümledeyiz. Ne diyor? Kaçıncı sınıfa gidiyorsun? Bakın ne olmuş? Soru sorulmuş. Cevap verme gereği duyuyorum. Birinci sınıfa gidiyorum. Cevap verdik bakın. Bir soru cümlesi soru anlamı taşıdığı için sonuna soru işareti koyarız. Soru işaretinin şekli neydi? Üçgen. Dairenin içine üçgen çiziyorum. Ne yaptık? Cümlelerin sonuna gelmesi gereken noktalama işaretlerini belirledik. Bunlara ait şekilleri de çizdik. Böylece 3. etkinliğimizi tamamladık.